Evet, yani dikkat problemi çıktı. Testler yaptırdınız, herhangi bir test yaptırdınız. Ülkemizde yapılan testler var. Dikkatle ilgili, dikkatin alt alanlarıyla alakalı bir problemle karşılaştık. Ne yapacağız? Bununla ilgili oldukça fazla etkinlik var. Bu konuda çalışan oldukça fazla uzman arkadaş var, ofisler var. Ama önce çocuğun kendisinin bir şeyler yapması lazım. Her çocuk, her kişi özeldir. Otistik spektrum bozukluğu olan çocukta da dikkat eksikliği var. Öğrenme güçlüğü olan çocukta da dikkat eksikliği var. Farklı problemli olan veya sınav kaygısı yaşayan çocuklara dikkat eksikliği var. Bunları ayırt etmek lazım. Kime ne daha iyi gelir ona göre nokta atışı yapmak lazım. Bundan dolayı öncelikle çocuğun kendi evinde, kendi ebeveyniyle ve öğretmenleriyle dikkatle alakalı etkinlikler yapması lazım. Daha sonra bunlar yapılan testler veya işte ölçme araçları tekrar edilerek nereden nereye gelmişiz, hala problem devam ediyorsa bundan sonra profesyonel destek almakta fayda var. Doğrudan profesyonel destek tabii ki faydalı olur. Fakat çocuğun kendi gayretiyle biz bunları açtığımızdan dolayı veya kişinin kendi gayretiyle bunları açtığımızdan dolayı kendinin işin içine girmesi lazım. Profesyonel destek verirken feedbacklerimiz bizim için çok önemli. Yani o çocukla birlikte o etkinliği yaparken veya o bireyle fark etmez yetişkin bireyle bile otururken onu yaparken arkadan feedback, evet doğru yaptın, güzel yaptın, devam et, buraya böyle bak, bunu böyle yaparsan daha iyi olur gibi feedbacklerle destekleriz. O davranışın kalıcı hale gelmesini sağlamış oluruz. O yüzden mesela masa tenisi raketleriyle top sektirmek, işte 25 santim, 50 santim ve 100 santimetrede 20 kere arka arkaya sektirebilmek kullandığı elle, daha sonra kullanmadığı elle bunu yapmak, daha sonra çapraz yapmak, yapabildiği kadar yapmak ne yapar? Çocuğun dikkatini işte psikomotor alanda, dikkat sürekliliği alanda, odaklanma dediğimiz seçici dikkat alanında çok iyi bir noktaya getirebilir. Sadece bu bile bazen yetebilir. Veya denge tablası dediğimiz yine evde kendi başına yapabileceği, ayakları elips olan ve üstüne çıkıldığı zaman sallanan bir denge tablasını sallanmadan havaya bir bez parçası atıp veya değişik ağırlıkta malzemeler atıp onları tutması, sağ veya sol eline atıp tutması ne yapar? Yine bütün merkezi sinir sistemini çalıştıracağı için faydalı olabilir. İfade ettiğim gibi önce çocuğun veya bireyin kendisinin gayret etmesi, bir şeyler yapması, fakat hala belli bir noktaya gelemediysek o standardı akademik başarı için ya yaptığımız işe daha iyi olabilmek için o standardı yakalayamadıysak, yakalamakta zorlandıysak profesyonel destek almakta fayda vardır.